Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist HÜRKAN AKKUZU anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli.
Fizyoterapist HÜRKAN AKKUZU merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
O zaman ayakta kalalım hemen.
Oturmayın.
Fizyoterapist HÜRKAN AKKUZU bizimle beraber.
Hürkan hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Size ihtiyacımız vardı.
Enerji muhteşem gerçekten. Yani Murat Hocam burada olunca yani ister istemez tabii ki herkes burada muhteşem bir şekilde.
Ya çok teşekkür ederim Hürkan Bey.
Hocamın
Teşekkür
Ben bir gideyim
enerjisi yeter, sizin de enerjiniz yeter.
estağfurullah. <laughs>
o zaman.
Olur mu?
Bak şimdi
Aşk olsun.
Yani Murat Hocam burada olunca.
böyle demeyin ya.
Hocam ben ya gelmeseydim keşke.
Nedir çektiğim?
<laughs> Ya estağfurullah.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Selda buradayken tabii.
Vallahi yani gerçekten.
Şimdi gerçekten şimdi her ikinizin de enerjisi çok güzel. Tabii ki Murat Hocam ayrı bir enerjisi muhteşem. <laughs> Selda Hanım sizin enerjiniz çok çok güzel.
Ya ben gideceğim. Gerçekten gideceğim.
Seyircilerin enerjisi çok güzel. Bizi izleyenlerin enerjisi çok güzel. Herkes harika bence.
Aman dikkatli ama.
Ameliyatınız olmuşsunuz, çok geçmiş olsun.
Siz bizi izleyin. Size çok böyle önemli aktiviteler ve egzersizler göstereceğiz. Onları düzenli bir şekilde yapacaksınız. Buyurun siz
Evet.
Mikrofonu vereyim size.
istirahat edin.
Sizi bir tanıyalım.
İsmim Nadire.
Nadire Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Ya hocam gerçekten seyirciler enerjileri yüksek.
Değil mi?
İzleyicilerin de muhakkak enerjileri yüksektir. Ondan dolayı evet.
Sen bizi bir de yayın öncesi gör.
Eyvah.
<laughs>
Oo, ne halaylar çekiliyor burada.
<laughs> Müthiş. Evet. Şikayetinizi dinleyelim.
Şikayetim benim arkalarım ağrıyor.
Daha çok boyun kökünüz ağrıyor.
Evet, boyun
Şuralarda mı?
Hemen anında size bir bakalım.
Şöyle bir biraz döndüreceğim sizi o zaman şöyle.
Evet. Yan durun özellikle.
Evet.
Şu, şu tarafa ucu oturtabilir miyiz? Daha rahat alabilir miyiz?
Tabii daha iyi olur. Şöyle oturalım.
Evet gelin. Gel. Gelin Nadire Hanım. Şöyle oturun bakalım. Özellikle izleyicilerimiz daha rahat görsün diye Nadire Hanım'ı biz bu şekilde bu pozisyona aldık. Lateral dediğimiz yan pozisyondan şimdi Nadire Hanım karşıya doğru Selda Hanım'a doğru bakın.
Hah, bana doğru bir bakın.
Hah, orada enerji patlaması var. <laughs> Oraya doğru bakın. Şimdi Nadire Hanım'ı Murat Hocam size zahmet olacak.
Ben şunu şöyle alacağım sana tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Karşıya bakalım, dik duralım. Harikasınız, süper. Şimdi Nadire Hanım'ı da kontrol ettiğim zaman elinin altında omurlarında yeni düzleşme var. Kaç yaşımızdayız bu arada?
elli beş.
Bakın burada da
elli beş.
Evet.
özellikle servikal yediğe dikkat edebiliyor musunuz? Hafiften. Kaç çocuk var?
Üç.
Üç çocuk. Bunlar evet. Emzirme sonucunda da hanımefendilerde bu problem olabiliyor yani
Hmm, tabii doğru doğru.
Evet.
genellikle. Özellikle ne gibi şikayetimiz var? Daha çok şu bölgelerde stresli bir yaşantımız var mı?
Evet, genellikle var, oldu. Evet.
Özellikle sırt bölgemizi de kontrol ettiğim zaman hafif bir kifozite de yavaş yavaş başlamış.
Hmm.
Yani kamburluk dediğimiz durumda yavaş yavaş başlamış. Bakın normalde şurası tamamen düz olması lazımken Nadire Hanım'da çıkıntımız söz konusu ve hafif böyle S şeklinde olması lazımken düz şekilde iniyor.
Hı hı.
Burada bir bombemiz var. Bunu toparlayalım mı?
Hadi toparlayalım bence.
Hadi bakalım. O zaman Nadire Hanım, evet, öncelikle sırt üstü yatıralım.
<laughs> Neler yapması gerekiyor? Bir onları önerileri alalım.
Harikasınız. Başınız bu tarafta olacak şekilde, ayaklarınız bu taraf şekilde olmayacak.
Bu böyle yalnız bir kereyle olmuyor değil mi Hürkan Bey? Yani düzenli mi?
Tabii ki buna şu çok önemli. Bir defa bu problemi yaşayan izleyicilerimiz mutlaka ama mutlaka bir beyin ve sinir cerrahi uzmanına müracaat edecek.
Baş bu tarafa gelsin.
Çok önemli. Çok teşekkürler.
Gidecek oradaki bizim doktor arkadaşımız ona muhakkak gerekli, gerekli klinik değerlendirmeleri yapacak.
Evet.
Değerlendirmelerden sonucunda tabii ki meslektaşlarım da, fizik tedavi uzmanı hekimi arkadaşlarım da onlar da tabii elleriyle dokunarak ister istemez anatomik bir problem olup olmadığını anlayabilir. Ama daha detaylı, daha böyle klinik anlamda tanıyı koyabilecek kişi beyin ve sinir cerrahi uzmanı arkadaşlar, omurgayla ilgili olarak ya da ortopedist arkadaşlar. Bunlara müracaat ettikten sonra hanımefendi de mesela biz elimizin altında boyun düzleşmesini gördük. Strese bağlı olarak özellikle sırt bölgelerinde ciddi kasılmalar olduğunu elimizin altında hissettik. Boyun düzleşmesi olanlar evlerinde birazdan çok güzel bir aktiviteler göstereceğim. Onları yapacaklar. Hanımefendi de burada olduğu için torpilli hocamdan, ondan kaynaklı.
Hadi iyisin gene. <laughs>
Ondan kaynaklı. Şimdi çok basit bir şekilde biz hem o boyun düzleşmesini şu an yapacağım birkaç uygulamayla beraber toparlayacağız. Servikal yediği de hafiften böyle tekrardan eski düzlemine getirmek için bir ufak bir manipülasyon tekniği deneyeceğim.
Hadi başlayalım o zaman bakalım.
Ve mobilizasyonlar deneyeceğim.
Evet, hadi bakalım.
Bana doğru gelin biraz daha.
Ee, izleyen izleyicilerimiz evlerinde yapmaya çalışabilirler mi sonra öğrenirlerse?
Ha, bu tamamen bu tamamen bir hastane ortamında tanısı konulmuş bir hastaya meslektaşlarım tarafından yapılması gereken uygulamayı gösteriyorum.
Tehlikeli olabilir mi?
Birazdan da koruyucu aktiviteleri göstereceğiz. Sağlıklı omurgaya sahip, evet
Onları yapabilirler.
Tamam, onları yapabilirler.
onları yapacaklar.
Peki.
Çok basit bir şekilde bana bırakın vücut ağırlığınızı tamamen, harikasınız. bir, iki, üç, dört, beş. Biz manuel traksiyon alıyoruz ilk etapta.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş.
Esasında yavaş yaparak zaten oradaki kasları da yavaş yavaş açıyorsun.
Evet, amacımız aynen öyle.
Hızlı yapsan çünkü spazm olacaktır.
Mümkün değil. Aynen spazm olacaktır. Hı. Belki herhangi bir şekilde bir kas lifine bir zarar da verebiliriz. Güzel. Hı hı. Bir tane yapacağım. Çok güzel. Ve ondan sonra bir hafif bir germe yapacağım. Mobilizasyon yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş. Harika. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Aynı şekilde buraya bir bakayım. bir, iki, üç, dört, beş.
Bu arada rahatsın değil mi? Bir şikayeti yok.
Evet, çok. Yok.
Kasma. Kasma kendini. Gevşek bırak. Harika. bir, iki, üç, dört, beş. Son. bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Boyun düzleşmemiz için de çok önemli bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Bana bırak kendini. Gözlerini kapat. Burnundan nefes alıp burnundan ver. Güzel. Rahat ol. Çok iyi. Çok güzel. Harika.
Bu boyun omurlarının o aksını normal hale getiriyor değil mi?
Aynen. Toparlamaya çalışıyoruz. Evet.
Hı hı.
Bu aktiviteyle beraber Murat Hocam.
Hı hı.
Çok güzel. Bana bıraktık. Başımızda dönme falan var mı?
Evet, az.
Tamam. Biraz kayalım aşağı doğru. Gel.
Biraz böyle aşağı doğru.
Aşağı doğru kay. Sırt üstü yat.
Tamam.
Çok güzel. Bir bana bırak bakayım. Gözler kapalı.
Burnundan derin nefes al. Harika. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel.
Ben vurgulamak istiyorum sevgili seyircilerimiz. Tamamen bir uzman fizyoterapist tarafından yapılması gereken
Çok güzel. Buyurun. Oturalım bir.
Hı hı.
hareketler bunlar hastane ortamında.
Oturalım. Bacaklarınızı sarkıtın.
Evde herhangi bir eşinize, dostunuza yaptırmayın kendi
Aman aman.
Evet.
üzerinizde. Bu sadece bir e, uzman uygulaması.
Şimdi o bir ufak.
Birazdan evde koruyucu yapabileceklerinizi göstereceğim.
Evet. Şimdi Selda Hanım'ın dediklerini kesinlikle dikkate alalım. Şimdi biz burada kaslarımızı bir gevşetmeye çalıştık. Omurlarımızın arasını hafiften açmaya çalıştık. Hastamızın manipülasyona hazırladık.
Hı hı.
Şimdi birazdan ufak bir bazı şeyler yapacağız. İyi miyiz?
Ne dedim pardon?
Çok iyi geldi.
İyi geldi
Çok iyi
İyi geldi.
tabii. <laughs> Biraz dolaşımı artırdık ister istemez.
geldi.
Evet.
Evet. Bana bir bırakın şimdi. Rahat olun. Kasmayın hiç. Bana yaslanın. Çok güzel. Şöyle bir bakayım. Derin nefes alın. Verin. Çok güzel. Şuraya da bir bakayım. Bana bırakın. Derin nefes. Verin. Çok güzel. Rahat olun.
Korkmayın ya. <laughs> Çığlık geliyor stüdyodan.
Süper. Çok iyi. Korkulacak bir şey yok. Bana bırakın bir daha tekrardan bakayım. Çok iyi. Çok güzel.
Seyircimizi çok cesaretli buldum.
Evet.
Bir başımızı sağ tarafa doğru çevirelim.
Çok rahatladı. Rahatladım diyor zaten.
Süper.
Rahatladı.
Bir daha. Sola doğru çevirin. Çok iyi. Bir de sırtımıza yönelik bir şey yapalım.
Hı hı.
Ellerimizi ensemize getirelim. Harikasınız. Süper. Biraz böyle güreşeceğiz gibi olacak.
Hı.
Çok güzel. Derin nefes alın, kasmayın. Çenenizi iyice göğsünüze doğru. Dirseklerinizi kırın. Çok güzel. Gevşek. Süper. Çok güzel. Bıraktım. Harika. Kolları aldık yana. Tekrardan bir değerlendirmeyi alalım. İyi miyiz?
Hadi bakalım. <laughs> Bir sıkıntımız yok değil mi?
Bir sıkıntı var mı?
Rahat mısın?
Son derece teslim görünüyor zaten.
Hayır şimdi şöyle yani kendisi çok rahat izlerken insanın böyle bir içi gidiyor ama söyleyeyim
Mükemmel. İzlerken ben bir
Tabii tabii. Şimdi
Hürkan yani bak.
izleyicimiz görmüyor da.
kesinlikle hocam haklısınız ama
Ya aman ne olacak ne yapıyor falan gibi böyle bir.
bir panik durumu olabiliyor ama güvenilir ellerde olduğu için korkulacak bir şey yok.
<laughs> Elbette tabii canım onun rahatlığı var zaten.
Size güvendiğim için tabii.
Çok teşekkür ederim. Şimdi gelin şöyle bir yan taraftan sizi tekrardan bir izletelim. Olur mu?
Ayakları sarkıtarak mı oturacak?
Evet, ayakları sarkıtarak oturtalım.
Tamam.
Biraz önceki aynı pozisyonumuzda değerlendirme açımıza bir bakalım.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir, ilk önce sizin dokunmanızı istiyorum. Özellikle trapez kasının alt taraflarına.
Tamam.
Bakın bakalım nasıl, biraz daha gevşemiş mi?
Evet bak bu, buralar daha gevşemiş.
Hmm. Biraz önce dokunduğumuz zaman nasıldı Murat Hocam?
Evet daha sertti.
Daha spazm, yaygındı.
Evet spazm çok netti. Tabii tabii.
Evet, şimdi biraz daha, daha relax değil mi?
Hı hı. Sen de böyle bir rahatlama hissediyor musun?
Evet, oldu.
Özel, nerelerde hissediyorsun?
Boyumda, buralarda.
Boynunda ve şu alt tarafına doğru.
Sertlik vardı. Burada o sertlik sanki gitti.
Hı hı, tamam.
Bir bakalım, bir bakalım.
Evet, rahat.
Bakın şimdi biraz saçımızı tutalım.
Hmm, ben tutayım dur dur.
Size zahmet olmazsa.
Estağfurullah estağfurullah.
Aman ne rahatmış buradan sizi seyretmek.
Karşıya bir bakın. Selda Hanım'a bir bakalım.
Düz durabilir misin lütfen?
Selda Hanım'a bakalım.
Düz durabilir misin?
Harikasınız. Şimdi biraz önce bakın özellikle Boynumuzda dikkat ederseniz bir S şeklini yavaş yavaş aldı.
Hı. Evet.
Bakın ufak bir, bir uygulama yaptık.
Doğru.
Maksimum üç beş dakikamızı aldı mı?
Tabii tabii tabii.
Almadı.
O kadar bile değil.
Hafiften bakın buradaki top gibi olan şeyimiz biraz daha geriye doğru geçti. Tabii ki bunu aynen öyle hocam.
Yani o boynun normal kafsine döndü aslında, değil mi?
Yani normal anatomik yapısına, yani toparlama, ya normal anatomik yapısına biz bu boynu getiremezsek boyun omurlarını bu sefer problem ve şikayet devam eder.
Hı hı. Hı.
Temel olan şikayeti her şeyden önce stresi çözmemiz <laughs> lazım.
Hı hı.
Çünkü bu uygulamalardan sonra stres devam ederse yine eski haline gelir.
Hürkan Hanım, o biraz şeyle de ilgili değil mi? Yaşla da ilgili değil mi? Yani yaşımız ilerledikçe esnekliğimizi kaybediyoruz esasında.
Kesinlikle. İster istemez ve problemler daha çok aslında oluyor.
Evet, doğru, doğru.
Yani sosyal çevremizdeki çevresel faktörler ister istemez bizi etkiliyor.
Hı hı.
Aile, işte iş, evet, hayat bilmem neyse. Bu da stresi artırıyor. İster istemez dediğiniz gibi anatomik gelişim durduktan sonraki süreçte kaygılar olsun bazı şeylerle beraber stresin de önüne geçebilsek keşke. Geçemediğimiz takdirde bu problemler oluyor. Kas lifleri ve yapıları da gün geçtikçe eğer egzersiz yapmıyorsak, yani sağlıklı beslenmiyorsak, vücut ağırlığımız artıyorsa, omurlara ve eklemlere binen yük artıyorsa tahribatlar daha çok artıyor.
Evet.
İster istemez problemler daha fazla oluyor.
Doğru.
Biz burada şu anda tanısı konulmuş bir hastaya, tanısı doktor arkadaşlar tarafından konulmuş bir hastaya boyun bölgesine yönelik özellikle bir uygulama yaptık. Bunu evlerinde yapmasınlar.
Evet.
Bunları meslektaşlarımız tarafından yapılsın.
Evet.
Koruyucu egzersizlerimizi yapalım mı?
Evet. Çok teşekkür
Hadi bakalım
Haydi yapalım koruyucu
ederiz. Sağ olun.
herkes, herkes
egzersizlerimizi.
Yerinize geçebilirsiniz.
de burada, süper.
O zaman biz de ortaya doğru geçelim istersen.
Ekranlarını yeni açanlar, ekranlarını yeni açanlar varsa fizyoterapist Hürkan e, Akkuzu bizimle beraber sevgili izleyiciler.
Geçelim hocam.
Az önce bir uzman olarak e, boyun ağrısına iyi gelecek profesyonel e, uygulamayı yaptı ama şimdi yapacaklarımız da bizleri e, bu hastalıklardan, bu ağrılardan koruyacak koruyucu hareketler olacak.
Evet. Aynen öyle. Hı hı.
Hep beraber yapacağız.
Boyun kaslarımızı özellikle Selda Hanım çok güzel bir şey söylediniz. Koruyucu, özellikle sağlıklı bir boyun omurlarına sahip olabilmemiz için temel olarak hocam ne olması lazım? Boyun kaslarımızın güçlü olması lazım.
Evet.
Çünkü kas yapısı güçlü olacak ki ekleme binen yükü çok fazla vermeyelim.
Doğru.
Şayet ekleme binen yükü çok fazla verdiğimiz zaman boyun bölgesinde temel olarak düzleşme, fıtıklar, boyunda özellikle kanal daralmaları ki çok tehlikeli. Yani Allah muhafaza bunların sonucunda çok böyle bazen sıkıntılı hastalar görebiliyorum klinik açıdan. Skolyoz problemleri boyun bölgesinde olabiliyor, yani omur eğrilikleri.
Of evet.
Sırta indiğiniz zaman
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.